Gibi görünüyor.
Bu defa Vatan Gazetesi'nde işte valilere süper yetki diye vermişler. Hani tavırsız haberlerle çıkıyorlar gazeteler artık. Çünkü sinirlendirmeyelim Cumhurbaşkanımızı, öfkelenmesin, bizim patronumuza telefon açmasın diyerek hani haberleri vermeye çalışıyorlar ama bir taraftan da tabii bir imtina, bir özen dikkat çekiyor. Bütün gazetelerimizde var bu aslında. Meclise sunulan kırk üç maddelik iç güvenlik paketine göre vali ve kaymakamlar polise savcı gibi emir verebilecekler. Hani bunun tavrı diye sormak gerekir. Çünkü gazete haberi verecek, bir de bazen hani uygun gördüğünü, memleket için tehlike teşkil ettiğine inandığı meseleyi de eleştirecek. İşte bakın bu haber çok çarpıcı. Belki de ödüllük bir haber. Emre Eser. Siz de düşünün olur mu bu haberi okurken? Bizim binamız İstanbul Zeytinburnu'nda. Sahildeyiz. Çok da güzel bir bina ve denizi görüyoruz. Yaklaşık beş yüz metre kadar ileride çirkin üç tane bina var. O tarihi silüeti bozan binalar. İşte bakın o. O binalar. Haber bununla ilgili. Tarihi silüeti bozan on altı dokuz kulelerinin ruhsatlarını iptal ettiren Mimar Yusuf Özden davadan çekildi. Danıştay kabul ederse kuleler tıraşlanmayacak. İki dava vardı. Mimar Yusuf Özden ve eşinin fotoğraflarını da görüyorsunuz. Olayı şöyle özetleyeyim. Tabii herkes rahatsız oldu. İmar planına aykırı olduğu iddiaları var. Bu mimar şikayetçi oldu. Danıştay da gitti, haklısınız dedi. Kamu çıkarına aykırı buldu. İmar planlarına ve mevzuatına aykırı buldu. Tıraşlayacaksınız dedi. Ve bu binaları yapan kişi aslında Cumhurbaşkanımıza da yakın kişi. Ama Cumhurbaşkanı tepki gösterdi. Ona tıraşlı orayı demesine rağmen tıraşlamadığı için küstü onunla Cumhurbaşkanı. Fakat bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Bu mimar Danıştay'ın karar vermesine yol açan o karara gitmişti ve müdahil olmuştu. Bir anda çekildi davadan ve şimdi Danıştay'da bu davanın tekrar düşmesi, binaların da tıraşlanmadan olduğu gibi kalması söz konusu. Peki bu mimar nasıl açıklıyor? Ne diyor? Para mı aldı? Para mı aldınız acaba? Çünkü büyük paralardan dönüyor. bir milyon dolardan bahsediyorlar. Hani şey için, herhangi bir daire için. Çok sayıda İstanbullu biliyorsunuz üst düzey bürokratın, eski emniyet müdürlerinin, milletvekillerinin de orada dairesi var. Belediye çalışanları da, üst düzey bürokratların da dairesi var. İsimleri çıktı, hatırladınız mı onları? Sizlere söylemiştim. Mimar demiş ki hayır ben para filan almadım ama bana geldiler oralardan daire alanlar, dediler ki mağdur olduk. Artık yaşam başladı orada diyerek ben de vazgeçtim diyor. Günah onun boynuna. Peki günah demişken sevgili seyirciler, bir de saat meselesi var.